Merhaba, ben Özgül Koramaz. Bu eğitim filmimizde montajlar arasında mate ilişkileri vereceğiz. Birbirine merkezleyeceğiz ve limit vererek hareketini sağlayacağız. Öncelikle ana parçamız bu. Parçalarımızı bileşen ekleden çağırabiliyoruz ama ben hazır çağırdım üç, iki üç parçamı da. Şu an hiçbirinde ilişki yok. İlk yapacağım ilişki bunu, bunu, bunu merkezine getirmek. Geldim. Mate dedim, montaj ilişkisi dedim. Tıkladım, tıkladım. Hemen merkezine geldi. Bunu zaten hemen yapabiliyoruz. Sıra geldi. Bakın parçamız bu şekilde hareket ediyor. Parçam dışına da çıkıyor. İçinden geçiyor. Sıra geldi bu limit ilişkisini vermeye. İstersem limit ilişkisi nedir? Şuradan şuraya kadar olan kısım e, en maksimum şu kadar mesafe, minimum bu kadar mesafe olsun diyebiliyorum. Montaj ilişkisi dedim. Mevcut standart ilişkilerim burada. Gelişmiş advanced mate'lerimiz var. Gelişmişlerin içerisinde limitleme var burada bakın. Uzaklık belirliyorum. Maksimum mesafe ve minimum mesafe diyebiliyorum. Minimum mesafe bir olsun. Maksimum mesafe de dört yüz olsun dedim. Peki nerelerde olacak? Şu yüzeyle şu yüzey arasında. Bakın onay verdiğimde görün. Çık diyeyim. Maksimum bire kadar gidiyor. Minimum dört yüze kadar şey pardon maksimum dört yüze kadar çıkıyor. Minimum bire kadar iniyor parçam. Bu arada hareket ediyor. Bu ölçüyü ayrıca değiştirebilirim de tekrar. Ölçümüzü bulalım. Montaj ilişkileri diyelim. Limitli. Şu değeri biraz büyüteceğim. altı yüz diyeceğim. Ve şu an bir daha bakalım. Sıfırdan altı yüze kadar çıkabiliyor. Sıra geldi bu parçama. Bunda da montaj diyeceğim ve bu parçayla bu parça arasında limitlemeyi vereceğim. Bu buraya dedim. Montaj dedim. Birbiri içerisine geçiyor. Şimdi şununla bu, bu yüzeyle bu yüzey arasında vereceğim limitlemeyi. Geldim. Gelişmiş bölümüne geliyorum. Limit diyorum. Diyorum ki iki yüze kadar çıksın. bire kadar insin. Şurayla şurası dedim. Şunu beş dersek daha net görürüz. Ve onay verdiğimde bakın iki yüze kadar çıkıyor, geliyor. Parçamızı transparan görelim, daha net anlaşırız, anlarız. Bakın beş ile iki yüz milimetre arasında hareket ediyor. Şu parçamın ilişkilerine bakalım. Şu limitlemeyi tekrar düzenleyelim. altı yüz biraz fazla oldu. beş yüz dedim. Enter dediğimde bakın burada ve bu parçada hareketi sağlayabiliyoruz. Limitlemeyi bu şekilde yapıyoruz SolidWorks'te.